Bismillahirrahmanirrahim. Rabbimiz buyuruyor ki ve izâ kunte, Habibim, Peygamberim Muhammed Mustafa'm sallallahu aleyhi ve sellem, sen olduğun zaman fihim, onların arasında, fe akamte, ve kıldırdığın zaman, lehum, onlara, neyi? Es-salate, namazı. Peygamberim savaşta o askerlerin arasında, savaşanların arasında bulunup onlara namaz kıldırdığın zaman şöyle bir uygulama yap. Feltegum, namaza dursun. Kim? Taifetün, bir topluluk, minhum, onlardan, ma'ake, seninle beraber, vel ye'huzû, alsınlar, neyi? Eslihatehum, silahlarını da alsınlar. Peygamberim sen o savaşan kişilerin arasında olduğu zaman ve onlara namaz kıldırdığın zaman onlardan bir grup seninle beraber olsunlar ve silahlarını da yanlarına alsınlar. Yani demek ki Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz savaş meydanında, namaz vakti de geldi. Ne yapacak Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem? Onlara imam olacak. Onunla beraber bir grup da silahlarını yanlarına alacaklar. Artık o zamanki kılıçlarını düşünün. Yani ağır ağır kılıçlar. Onları yanlarına alacaklar ve Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin arkasında namaza duracaklar. Feyza secedu, secde ettikleri zaman felyekunu, olsunlar, min veraikum, sizin arkanızda olsunlar. Yani onlar secde ettikten sonra, yani birinci rekatı bitirdikten sonra sizin arkanıza, diğer kişilerin olduğu yere, savaş mevzisine, savaş yerine geçsinler. Velte'ti, gelsin, taifetun uhra, diğer topluluk gelsin. Öyle topluluk ki lem yusallu, namaz kılmadılar. Namaz kılmayan diğer grup gelsin. Ne zaman? İkinci rekata başlıyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Diğer topluluk Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin arkasına geliyor. Peki birinci grup ne yaptı? Birinci grup savaş mevzisine gitti. Namaza aykırı bir şey yapmıyorlar ama orada bekliyorlar. Felyusallu, bu ikinci grup namaz kılsınlar. Ma'ake, seninle beraber, vel ye'huzu, onlar da alsınlar. Hidrahum, tedbirlerini alsınlar ve eslihatehum, silahlarını da alsınlar.
Niçin? Bunun gerekçesini söylüyor. Vedde arzu etti. Kim? Ellezine o kimseler ki keferu kafir oldular. Kafirler arzu ettiler. Neyi? Lev tağfulûne gaflet etseniz neden? An eslihatiküm silahlarınızdan ve emtiatiküm eşyalarınızdan, eşyalarınızdan ve silahlarınızdan gaflet etseniz de, yani yanınıza almasanız da feyemilune meyletseler aleyküm üzerinize meyleten vahideten bir meyille meyletseler. Kafirler isterler ki siz silahlarınızı ve eşyalarınızı yanınıza almasanız da onlar size bir kere de bir saldırı yapıp sizin işinizi bitirse. Bunu arzu ederler. Dolayısıyla siz namaza durduğunuz zaman silahlarınızı yanınıza alın. Bu konuyla alakalı şöyle bir rivayet var. Savaş anında Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem öğle namazını sahabeleriyle beraber normal bir şekilde kılmış. Silahları kenara bırakmışlar. Bunu gören kafirler, ya biz niye gafil davrandık? Bunların silahlarını alsaydık ya, bunlara baskın yapsaydık ya diye arzu etmişler. Allahu Teala bu ayeti indirince ikindi namazını artık bu şekilde kılmışlar. Ve la cunaha bir günah yoktur aleyküm üzerinize inkâne eğer var ise biküm sizinle beraber ezen bir eziyet bir sıkıntı neden dolayı min madarin yağmurdan ev yahut da küntüm iseniz merza hasta iseniz hasta iseniz veya sizinle beraber yağmur sıkıntısı gibi sıkıntılar varsa sizin için bir günah ve bir vebal söz konusu değildir. Hangi konuda? En tez'u bırakmanızda eslihateküm silahlarınızı bırakmanızda bir sorun yoktur. Hastasınız, taşıyamıyorsunuz. Veyahut da çok yağmur yağıyor, onu tutamıyorsunuz. Böyle bir durum varsa silahınızı illa almanız şart değildir ama ve huzu yine alın hidrakum tedbirinizi alın, kafirlere karşı uyanık olun, kendinizi kafirlere teslim etmeyin. İnnallâhe muhakkak ki Allah e'adde hazırladı lil kafirine kafirlere neyi hazırladı? Azaben azabı, öyle azap ki mühinen alçaltan ve rezil eden azap hazırlamıştır. Ayeti toparlamadan önce şunu vurgulayalım. Allahu Teala Hazretleri burada savaş anında cemaatle nasıl namaz kılınacağını anlatıyor.
Dikkatinizi çekerim, savaş anında cemaatle namazdan bahsediyor. Ya şu anda savaş anındayız, herkes kılsın bir tarafta buyurmuyor. Savaşta bile olsanız cemaati terk etmeyeceksiniz Allah buyuruyor. Şimdi Müslümanlar ufak bir şeyde ya şu anda acelemiz var, bırakın cemaati falan herkes kendisi kılsın. Ne kadar ucuz bir şekilde söyleniyor değil mi bu ifade? Veyahut da ezan okunuyor, cami çok umurumuzda olmuyor. Ya bir şey olmaz kılarız burada diyoruz değil mi? Bu ayeti iyi düşünmek lazım. Cemaatin ehemmiyetini iyi anlamak lazım. Ve şuna da dikkat edelim. Allahü Teala şunu da buyurabilirdi. Habibim, iki gruba ayır. Bir grup seninle beraber cemaatle namaz kılsınlar. Diğer gruba da bir tane imam tayin et, onunla beraber kılsınlar. Olmaz. İmam tek olacak. Hele hele savaş meydanında imam, komutan tek olduğu için tek cemaat olacak. Onun için birinci cemaatin fazileti çok önemlidir. Bir camide bir cemaatle beraber namaz kılındıysa mihraba geçip tekrar cemaat yapmak mekruhtur der alimlerimiz. Sebebi çünkü oranın hakkı bir cemaattir, orada kılınmıştır. Biliyorsunuz kamet de getirilmez orada eğer cemaatle namaz kılındıysa, ikinci bir cemaat olarak kılınıyorsa. Bırakın yani cemaatsiz kılmayı, ikinci cemaat bile bir enteresandır. Bizim üstadımız Mahmud Efendi Hazretleri, Rabbim acil şifalar versin, başımızdan eksik etmesin. Dini mübini İslam'a özellikle bizlere de çok büyük katkıları vardır. Bir gün Bandırma'da sohbete giriyor. Hanefi mezhebinde sabah namazını isfar dediğimiz güneşin doğmasına az bir zaman kala kılmak müstehaptır. Ki bu da ortalama yirmi dakika gibidir. E, camilerde genelde yarım saat kala durulur. Bandırma'ya gittiği zaman gece zaten gitmiş, yorgunlar. E, yirmi dakika kala namaz kılınacağını e, zannetmişler. Ona göre hazırlık yapmışlar. yirmi dakika kala tam gittiklerinde e, İmam Efendi selam vermiş. Yani namaz bitmiş. E, tabii e, üstadımızın yanında işte efendim e, şoförü var, diğer birkaç kişi daha var. Onlar da cemaat yapmışlar. Tekrar yeni bir cemaat yapmışlar. Sabah namazını cemaatte kılmışlar. Bana sorsalar hangi imamın arkasında namaz kılmayı tercih edersin? Damatta bir ifade var, der ki men salle halfe alimin tagiyyin keennema salle halfe nebiyyin. Kim takva bir alimin arkasında namaz kılarsa sanki bir peygamberin arkasında namaz kılmış gibidir. Ben hemen tereddütsüz derim ki ben üstadımızın arkasında namaz kılmak isterim. Yani çok önemli, imam önemlidir zaten. Netice namazı kılıyorlar, sohbete çıkıyor üstadımız. Sohbetin başında, ortasında ve sonunda. Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin. Bizi birinci cemaatin sevabından mahrum etme Allah'ım diye yalvarıyor üç defa.
Bu meseleyi duyduğum zaman beni çok etkilemişti. Cemaatle namazın ehemmiyetini, özellikle birinci cemaatin bile ehemmiyeti açısından çok etkilendiğim ve daha da dikkat ettiğim bir mesele olmuştu. Onun için bunu sizinle de paylaşmak istedim. Ayeti toparlayalım. Habibim, sen savaş meydanında o mücahitlerle beraber olduğun zaman ve onlara namaz kıldıracağın zaman onlardan bir grup seninle beraber namaza dursunlar ve silahlarını alsınlar. Onlar secde ettikleri zaman, yani birinci rekatı kıldıkları zaman senin arkana gitsinler. Yani savaş meydanına, arka tarafa gitsinler. Namaz kılmayan diğer grup gelsin. Onlar da seninle beraber namaz kılsınlar. Onlar da mutlaka tedbirlerini ve silahlarını alsınlar. Kafirler sizin silahlarınızdan ve eşyalarınızdan gaflet etmenizi ve böylece size meyletmeyi, yani size baskın yapmayı arzu ederler. Eğer sizinle beraber bir yağmur sıkıntısı veyahut da bir hastalık olursa o zaman silahlarınızı bırakmanızda, yani silahsız namaz kılmanızda bir vebal ve günah söz konusu değildir. Siz yine de tedbirinizi alın. Muhakkak ki Allah kafirlere alçaltan bir azap hazırlamıştır.